Şarkıyı tamamla, maske kazan. Beni sen nasıl terk ettin? Bırakıp gittin. Çok <laughs> ayıp ettin. Eyvallah. Devam ettir maske kazan. Hadi gel buluşalım. Eski köprünü ya. <laughs> maske kazanın. Hangimiz sevmedik, sevmedik Çılgın. çılgınlar gibi. Buyur abi. Siyah dolan dolan. <laughs> şey Geçmiş olsun. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Devam ettir maske kazan ayağında kundura yar gelirdi Earn a mask Today I don't feel like <laughs> it's, a, it's a <laughs> We already have corona You already have corona? <gülüyor> <gülüyor> Devam ettir maske kazan Something in the way Something in the way Kazanın <laughs> Bütün dünya buna inansa Birlik olsa, hayat bayram olsa.